Abi eightborn T V video atmış. Ne atmış? youtube nokta com eightborn T V. Ne yapmış lan? Elraenn beni affetsin ne ya? Kafi, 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 kafi. Pizza mıyım? Ben pizza mıyım lan? Pizza mıyım? Ben pizza mıyım lan? Pizza mıyım? Pizza mıyım? İçine sopa kaçmış gibi bir adamım. Abi hadi uzat mouse'unu da bir tıkla, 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 tıkla. Bas yayına. Uçiyamo, viçuniya, mutiya. Düşünsene Besko, çırılçıplak. Rane'yi düşün yani at üstünde. Uçiyamo, viçuniya, mutiya. Uyandığım zaman yanımda sen olacakmışsın gibi hissediyorum. Sen olacakmışsın gibi hissediyorum. Let's go. Salla kafayı. Korkulu bir şeyler yap abi. Harbi gerizekalıyım ya. Korkulu bir şeyler yap abi. Ver Stevie. Ver Stevie. Steve nickli göt veren. <laughs> Ulan süpersin ya. Vallahi süper yapıyor ya.